Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Öykü. Bugün birçoğumuzun başının daha önce yanmış olduğu bir konu hakkında konuşacağız. Toksik arkadaşlıklar. Ben bu konuda çok bilir kişi olarak aslında konuşuyorum bu videoda. Toksik arkadaşlıklar sizi her zaman geriye çeker. Ve siz o arkadaşlığın içindeyken arkadaşınızın toksik olduğunu anlayamazsınız bile. Her şeyi ben senin iyiliğin için yapıyorum. Ben bunu senin iyiliğin için söyledim. Ee, size hep bu şekilde şeyler söylerler. Ama içten içe sizi hep kıskanırlar. Size karşı hep bir kötü niyetleri olur. Sınav oluyorsunuz ve e, belki arkadaşınız sizi teselli ediyordur ya da işte umarım iyi not alırsın diyordur. Ve sonra eğer siz ondan yüksek alırsanız muhtemelen içten içe sizi kıskanacak. Hatta belki içten içe de değil. Benim bir arkadaşım vardı. Gayet net bir şekilde bana e, tarafını belli etmişti ben ondan yüksek aldığımı. Böyle insanlar özellikle okul hayatında çok fazla oluyor. Hatta biri gelip size iltifat ettiği zaman şey diyorlar. O saçlarını düzleştiriyor bir kere. Ya da bugünlük güzel olmuş, hep öyle değil ki. Bir keresinde benim bir arkadaşım gelip bana şey demişti. Yüzün ne kadar beyaz, çok güzel gözüküyor ya getirecekti. Sonra bana öyle deyince yanındaki arkadaşım değil mi değil mi ölü gibi çok kötü gözüküyor değil mi dedi. O da hayır ben güzel demeye gelmiştim dedi. Durup durup sizin vücudunuzla ilgili konuşacaklar. Sen kilo mu aldın? Sen çok zayıflamışsın ya, biraz yemek ye. Kimsenin size iyi bir şey söylemesine izin vermeyecekler. Ama eğer bunu dile getirecek olursanız, aa, ne büyük hata yani. Ne demek ben senin için kötü düşünüyorum? Böyle bir şey olamaz. Ben hep senin iyiliğini düşünüyorum. Bana böyle bir şeyi nasıl yakıştırırsın? Ben seni çok seviyorum. Her şey senin iyiliğin için. Hep sizi diğer insanlara karşı doldururlar. Hep bir dedikodu halindedirler. İşte o şunu yapmış, o senin arkandan bunu söyledi, o sana kötü gözle baktı. Ama öyle bir şey olmuyor normalde. Ve eğer o kişiyle bir gün aranız bozulursa kötü konuştuğu insanların yanına gider ve hep onlarla yakın olurlar. Hiç şaşmaz. Sizi hep genel olarak kullanırlar. Eğer bir yere gitmeleri gerekiyorsa ve yalnız gidemeyeceklerse size söylerler. Siz onlarla gidersiniz ama eğer sizin bir işiniz düşerse hayır ben şimdi oraya gelemem, çok yorgunum. Hep, e, sizin isteklerinizi havada bırakırlar. Lütfen böyle insanlara hayatınıza tolerans göstermeyin. Ee, çok manipülatif oluyorlar biliyorum. Sanki böyle siz onlara bu dünyadaki en kötü insanmış gibi davranmışsınız gibi böyle bir savunmaya geçiyorlar ve asla yaptıklarını kabul etmiyorlar. Sizin onları bırakmanız biraz zor olabiliyor. Çünkü sorunu başta kendinizde arıyorsunuz ama hiç merak etmeyin, sorun sizde değil. Gerçekten de toksik arkadaşlıklarınız var. Bir yere gidileceği zaman sizi çağırmayı unutuyor olabilirler ya da bile isteye çağırmıyorlar ama okul ortamında mesela çok yakınsın ama dışarı başkalarıyla giriyor. Çünkü okulda seni kullanıyor. Böyle insanlardan olabildiğince uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Onlardan kurtulduktan sonra zaten onlar sizin onların üzerindeki ilgisini, sevgisini kaybettiğinde çok farklı bir insan oluyorlar. Merak etmeyin yani mutlu bir hayatları olmuyor sizden sonra. O yüzden gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Çünkü bir süre sonra hatanın gerçekten onun olduğunu anlayan insanlar da olabiliyor.
Hatta benim arkadaşım e, çok uzun bir süre sonra karşılaştığımızda bana yaptıkları için özür dilemişti ve neden öyle bir insandım hiçbir fikrim yok gibisinden şeyler söylemişti. Ben de sadece sözle ve lafta affettim ama kalben onu asla affetmeyeceğim. Yani şöyle, affedin tabii ki, içinizde kalmasın ama neden affedeyim ki, umurumda bile değil. Böyle kısa bir video olsun istedim. Eğer böyle ilişkiler içerisindeyseniz, böyle arkadaşlıklar içerisindeyseniz biraz farkına varmanızı tavsiye ediyorum. Biraz zor bir süreç oluyor onları bırakıp gitmeniz. Ama siz elinizden geldiğince öncelikle farkına varın ve gidebildiğiniz kadar uzaklaşın bu insanlardan. Uzun vadede size çok fazla zarar oluyor ve atlatamadığınız travmalar yaşatabiliyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.